Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Bugün on birinci ayın on biri iki bin yirmi üç Yozgat, Yozgat Cevdet Dündar Göleti'nden gece muhteşem bir görüntü var. Işıkların göletin suyun üzerine yansıması mükemmel. Gördüğünüz gibi güzel bir manzara oluşmuş. Ee, hilalin ayın olmadığı karanlık bir gecede etraftaki aydınlatma lambalarının göletin üzerine yansımasını görüyorsunuz. Mükemmel bir görüntü. Evet, cumartesi akşamı Yozgat Cevdet Dündar Göleti Göleti'nden herkese selamlar, sevgiler yolluyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi burada göletin üst tarafı ve ileride Yozgat şehir merkezi gözüküyor. Şöyle gördüğünüz gibi hafifçe esen bir rüzgar var. Bir rüzgar esiyor. Hava güzel, yaz günlerinden sanki bir gün yaşıyoruz. Evet, rüzgarın sesini duyabiliyorsunuz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.